Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Bu eksi 3'ü bitirmiştik. Bunu bitirdikten sonra ne yapacağız? Ben size stringlerle alakalı, karakterlerle alakalı aslında örnek yapacağımı söylemiştim. Şimdi bakalım, gidelim bu örnekleri yapalım. Şimdi karakteri seçme amacımız aslında ne arkadaşlar burada? Karakteri seçme amacımız şu. Bakın, karakterlerle bir dizi oluşturduğunuzda bu sizin için anlamlı bir kelime oluyor. Ama bu kelimeleri gidip sıraladığınızda, bunları dizilere koyduğunuzda siz ne yapamıyorsunuz? Bakın, orada aslında dizinin dizisini, yani aslında pointerların pointerlarını tutmuş oluyorsunuz arkadaşlar bir yerde. Peki malloc, calloc, realloc burada ne yapıyor? Nasıl tutmamız gerekiyor bunları? Aslında bunları size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, şöyle gidelim bir yine kodumuzu yazalım. Include c std lib diyelim. Include c stdio burada alalım. Zaman parametresine artık ihtiyacımız yok. O yüzden int main yazabiliriz artık buraya. Bakın arkadaşlar, burada yazdığım her şey C++'da geçerli sanmayın. C'de ve C++'da ikisinde de geçerli arkadaşlar. Bakın, şu kütüphaneleri kullanarak aşağıda yazdığım her şey C++'da da C'de de geçerli. Zaten malloc, calloc C'de aslında çok kullanılır arkadaşlar. Neyse. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın, char yıldız p 5 diye bir değişken yaratalım burada. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam, burada p5 yazdınız. Normalde zaten bu char için bu neydi? Bakın şu ifade. Bu zaten bir diziydi. Zaten P'nin türü burada char yıldız. Ben bunun yanına yıldız da yazdığımda arkadaşlar bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Bu P5'lik aslında dizi değeri tutan, yani aslında adresin adresi olmuş oluyor. Yani aslında P'nin kendi değeri char yıldız yıldız oluyor. Ama bu char yıldız yıldız ne tutuyor burada biliyor musunuz? 5 karakterlik aslında dizileri tutan bir tane yer buraya verebilecek konuma geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Int k diyorum burada. Printf diyorum. Buraya ne yazalım? Get 5 names diyelim buraya. For'un içerisinde şu kısmını silmek daha iyi olur. Int k eşittir 0. C'de aslında bu int k diyorum ya burada. Bu int k'yı tanımlayamıyorsunuz aslında for döngüsünün içerisinde ama C++'ı tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden k diyelim. Burada 5 olsun ve k artı artı diyelim. Şimdi arkadaşlar buraya geldi. Bu for'un içerisinde pk ifadesini yazdığımda get name diye bir fonksiyon buraya yazacağım arkadaşlar.
Şimdi bakın, P5 bir karakter dizisi. Şimdi bunu da ben göstereyim size de şimdi emin olayım yani anladığınızdan en azından. Bakın, böyle bir karakter dizisi bu. Bunu anlamamış olabilirsiniz çünkü. P5 in türü char yıldız yıldız. Yani adres tutan adres türü gösteriyor. Şimdi ben burada P'yi verdiğimde herhangi bir değişkenin içerisine 1 2 3 4 1 2 3 4 mesela 1 2 3 4 1 2 3 4, şunları yazayım. Şöyle 5 tane aslında bize karakter dizisi tutulan adres bloğu verecek bu. Mehmet mesela, Mehet ya da Ali ya da işte Kemal ya da işte Canan ya da işte Aliş. Alice olsun. Hadi Alice olsun. Bu da yabancı olsun. Ötekileştirmeyelim. Şimdi bakın. Biz burada bu değerleri verdiğimizde bu P5 aslında böyle bir karakter dizisi tutacak arkadaşlar. Ve gidelim ne yapalım? Bunları da aslında yazdıralım. Nasıl yazdıracağız aslında? Şu şekilde yazdıracağız. Printf names coming from diyelim. The clients yazalım buraya. İyice katlettik. Evet. Şöyle. For diyelim. Tekrardan K'yı sıfırdan başlatayım. K'yı 5'ten küçük seçeyim. K artı artı yapayım. Bunun içerisinde puts diye bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Stdlib'in içerisinde pk değerlerini buraya sırasıyla vereyim ve return 0 değerimi buraya yazayım. Bunu zaten yazmıştım. Tamam. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar, benim burada ne yapmam lazım? Get name fonksiyonunu yazmam lazım. Şimdi bakın, char yıldız p5 türünden aslında bir değişken bu. O zaman bunun içerisinde tutulan değerler aslında char yıldızla tutuluyor demektir. O yüzden ben geliyorum buraya, char yıldız get name fonksiyonunu şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Benim buraya ne almam lazım? Parametre almama gerek yok. Burada ne yazacağım? Static char <clears throat> name yüzlük bir tane dizi oluşturacağım. Neden statik yaptım bunu? Çünkü az önce ne demiştim? Eğer ki derleyiciye siz bir array ya da adres bölgesi tanımlıyorsanız ve bunu dinamik olarak tanımlamıyorsanız farklı bir fonksiyon içerisinde bunu statik olarak tanımlamayız. Yoksa bakın, bu name'i geri döndüremeyiz arkadaşlar. Bu çünkü bu blok bittiğinde name yok olur. Yok olduğundan sonra da aslında ne olur burada? Biz zaten bunu yok ettiğimiz için karşı tarafa bir değer atamayız arkadaşlar. O yüzden bakın, buraya geliyorum. Statik olarak tanımladıktan sonra give a name diyorum burada. <clears throat> Ve scanf ile gidiyorum. %s ve name'i buraya koyuyorum. <clears throat> Name zaten adres. Ve return name ifadesini buraya koyuyorum arkadaşlar.
Şimdi bakın, bunu koyduktan sonra bu problemler neymiş ya? Ha, int k burada tabi tanımlı değil diyor. Buraya da int k yazalım. Çünkü bakın bu bloğun içerisindeyken sadece k değişkeni tanımlı oluyor. Şimdi bakın bunu bir çalıştıralım. Give five names, give a name dedim burada. Mesela Ali olsun, Kemal olsun, Cemil olsun, Cavidan uzun bir isim. Cavidan olsun, hadi boş ver. Bir de Kamil, Kamil olsun. Kamil de iyidir. Şimdi arkadaşlar, names coming from the clients burada Kamil, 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 Kamil olarak bana geldi. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Aslında şunu anlatıyor arkadaşlar. <clears throat> Name'i biz statik olarak yaratmasaydık bakın. Önce bir de onu da göstereyim de. Şöyle tekrardan bir çalıştırayım bakın. <clears throat> Give a name Mehmet, Ali, Kemal, Cavidan, bir de Kamil olsun. Ve names coming from the clients ne yazıyor burada? Hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Neden yazmıyor? Çünkü bakın farklı bir fonksiyon içerisinde statik olarak bunu yarattık. Ama statik olarak yarattığımızda da bakın statik olarak yaratmadığımızda name yok oldu zaten. Ama statik olarak yaratmazsak, hep tekrardan bunu yaratma ihtiyacı hissedersek bakın yani o zaman blok bitene kadar aslında bu da yok edilmiş oluyor. Ama statik yaratırsak bu da hep aynı yere zaten aktarma yapıyor arkadaşlar. O yüzden her yerde Kamil yazıyor bakın puts'un içerisinde. Şimdi o zaman biz buraya farklı isimler nasıl atayabiliriz? Arkadaşlar, biz bu farklı isimleri aslında malloc'la yapabiliriz arkadaşlar. Peki ben malloc'la bunları nasıl yaparım? Bakın statik olarak kullandığımda, dinamik olarak kullanmadığımda bakın dışarıdan isim alamıyorum arkadaşlar burada. Hep aynı yere atama yapıyor. Zaten onu yapacağım zaman burada ben bunu tanımlarım, aynı yere atamasını yaparım. Ama ben diyorum ki ben bunu yapmayayım. Bu adres bölgesini ben yine geri vereyim. Geri vermek için de bakın şu get name'i benim update etmem gerekiyor arkadaşlar burada. Peki char yıldız get name'i update edelim burada. Şimdi bakın char türünden bir name tanımlayalım. Artık zaten buna ihtiyacımız olmayacak. Char yıldız pd tanımlayalım burada. Ve bu pd'nin içerisinde gidelim ne yapalım? İsim isteyelim bundan. Printf diyelim. Give a name diyelim. Şöyle.
Ve scanf'le gidelim. %s'in içerisinde name'e alalım bunu. Şimdi bunu aldıktan sonra ne yapayım arkadaşlar? Char yıldız pd olacağı için ve bizim burada char yıldıza cast etmemiz gereken bir malloc bloğuyla aslında bu değeri yaratabiliriz. Malloc'u ben başka bir fonksiyonda yaratsam da bu dinamik alan bana ayrılıyor mu? Kesinlikle ayrılıyor arkadaşlar. O yüzden malloc'un içerisine size of ne yazmam gerekiyor? Mesela char yazmam gerekiyor. Karakter tutacağım. Çarpı strlen diye bir fonksiyonumuz olsun burada bizim. Ve bu strlen'le gidelim bunun name'ini aslında elde edelim. Ve artı birlik aslında bir yer burada ayıralım arkadaşlar. Neye? Size of char'la çarpılmış haline arkadaşlar. Şu şekilde. Ve sonra ne yapalım? Strcpy fonksiyonumuz vardı bizim burada. Tabi bunun için şu kütüphaneyi include c string yazalım. C string'i ekleyelim. Strlen burada. Strcp ile ne yapmam gerekiyor arkadaşlar benim? Pd'ye name'i atamam gerekiyor. Ve return pd dediğimde artık her dinamik alanı burada ben tek tek update edebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ama buraya getName'i ben update ettim ya burada. GetName'i update ettikten sonra bakın burada malloc'ta dinamik olarak alanını da ayırdım bunun. Ayırdıktan sonra ne yapmam gerekiyor benim? Şunu yapmam gerekiyor. Bu puts'un içerisinde bunları yazdırıyorum ya. Aynı mantıkla bakın burada gidip bu adres bölgelerini free yapmam gerekiyor arkadaşlar. Neden free yapmam gerekiyor? Şundan dolayı. Bakın burada artık bizim pointer'ı tutan pointer'ımız var. Ama bu pointer'ı tutan pointer ne yapıyor? Dinamik olarak 5 tane aslında ayrı adres yaratılıyor. O yüzden bakın bu PK'yı da ben sıra sıra aslında burada free etmem gerekiyor. Burada herhangi bir değer kalmaması için arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldiğimizde char name burada statik ömürlü değil. O zaman değişkenin içerisinde hep bu değerlerin hepsini alabiliriz arkadaşlar. Name'i alıyorum ben burada. Aldıktan sonra bakın malloc'la yer ayırıyorum. Yer ayırdıktan sonra str copy ile <clears throat> pd'ye aktarıyorum. Pd'de verdikten sonra pk'ya aslında artık bunun adres değerini vermiş oluyorum. Verdikten sonra da bunu yazdırabilirim. Yazdırdıktan sonra da sıra sıra bakın karakter dizilerini ki burada 5 tane olacak. 5 tane karakter dizisini ben burada ne yapabilirim? Ayırt edebilirim arkadaşlar. Nereden? Hafızadan. O yüzden tekrardan bakın çalıştırıyorum şimdi. <clears throat> Çalıştırdım. Şimdi bakın Mehmet yazdım, Ali yazdım, Kamil yazdım, Cavidan yazdım, bir de Mine yazdım. Ve arkadaşlar as you expected, yani aslında beklediğiniz gibi Mehmet, Ali, Kamil, Cavidan ve Mine burada bana çıktı arkadaşlar.
Yani bunların hepsini ben dinamik hafıza bölgesiyle yaratıp buraya verdiğimde hem yazdırmış oluyorum hem de gerçekten istersen bakın farklı bir fonksiyon bölgesinden buraya da aktarım işlemini yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste aslında bunlarla alakalı örneklere devam edeceğiz. Bakın karakteri seçme amacım ne? Karakterlerde string oluşturduğumuzda bu zaten bir dizi oluyor ama stringlerin dizisini oluşturduğumuzda bu da dizinin dizisi oluyor. Aslında malloc'la biz bunları yapabildiğimizi çok net bir şekilde gördük arkadaşlar.